Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuna Kaya. Bu videomuzda Bybit borsasında likidite madenciliği konusuna değineceğim. Özellikle bunu hodl gibi de düşünebiliriz arkadaşlar. Mevcut elimizde eğer Bitcoin varsa, Ethereum varsa veya nakitte yani e, stabil coinlerden Tether'da duruyorsak bu kampanyayı kullanabiliriz. Bu kampanyanın içeriği ile ilgili ayrıntılı bilgileri aşağıda link üzerinde veriyorum. Yine Bybit borsasında kaydınız yoksa e, güvenli kayıt linkini de aşağıda bırakıyorum. Buradan gidip kayıt olup faydalanabilirsiniz. Bybit likidite madenciliği nedir? Buraya bakalım. Likidite madenciliği otomatik piyasa yapıcı modeline dayalı likidite havuzları bulunur. Likidite sağlayıcı olmak için havuza likidite eklenebilir. Seçilen havuzdaki takas ücretlerinden ve ikincil piyasada gerçekleşen işlem ücretlerinden getiri elde edebilirsiniz. Ayrıca havuzdaki payınızı arttırmak, ekstra likidite sağlamak ve getirinizi en üst düzeye çıkarmak için kaldıraç da ekleyebilirsiniz. Elbette ben kaldıracı tavsiye etmiyorum. Yine arkadaşlar burada işlemler oldukça kolay. Havuza likidite ekliyoruz ki şu bölgede hemen ekleyin bölgesini kullanabiliriz. Likidite sağlama yoluyla elde edilen günlük getiriyi alabiliyorsunuz ve dilediğiniz zaman likidite ekleyip veya kaldırabiliyorsunuz. Yani sisteme dilediğiniz zaman girip dilediğiniz zaman sistemden çıkabiliyorsunuz. Çıkarken tabii ki burada birikimlerinizi de alabiliyorsunuz. Bu kadar esnek bir yapı. Burada neler var? Çiftlere baktığımızda Bitcoin Tether var, Ethereum Tether var, Bit Tether var. Ve burada arkadaşlar Bitcoin Tether'a yıllık e, faiz anlamında yani A P I anlamında minimum yüzde beş nokta sekiz, maksimum yüzde on yedi nokta beş bir getiri veriyor. Ki burası havuz olduğu için havuz içerisinde bu oranlar değişebiliyor. Ethereum'un burada getirisi minimum yüzde sekiz nokta dokuz, maksimum yüzde yirmi altı nokta yedi. Bunlar yıllık bazda. Yine BitToken ise bu da Bybit'in token'ı. Nasıl ki Binance'ın B N B'si var. E, Bybit'in de arkadaşlar BitToken'ı bulunuyor. Burada biraz daha getirinin düşük olduğunu görüyoruz. Minimum yüzde üç nokta altı, maksimum yüzde on nokta dokuz şeklinde bir getiri var. Buradan bir tane seçelim. Örneğin kim olsun? Ethereum olsun. Burada ekle dediğimizde ekleme yapabiliyoruz. Elbette arkadaşlar burada öncelikle Bybit hesabımızın oluşması gerekiyor.
Eğer Bybit hesabınız yoksa videonun altında link bırakıyorum. O linki kullanabilirsiniz. Aynı zamanda bu sayfanın da, yani şu anda bakmış olduğumuz sayfanın da linkini sizlerle aşağıda paylaşıyor olacağım. Buradan da gidip inceleme yapabilirsiniz. Bybit hesabınızı oluşturduktan sonra buraya e, Tether, Bitcoin ya da Ethereum yatırabilirsiniz. Fark etmez. Bunu yaptıktan sonra işlem yapabiliyorsunuz. Şimdi baktığımızda örneğin Ethereum'u ele alalım. Ee, şurada ekle diyoruz. Ekle dedikten sonra karşımıza bu ekran geliyor arkadaşlar. Ne kadar Ethereum eklemek istiyoruz? Burada elimizdeki mevcut Ethereum'u kullanabiliriz. Örneğin biz burada diyelim ki bin dolarlık Ethereum ekledik. bin dolarlık Ethereum'un karşılığında bize otomatik olarak arkadaşlar bunun kadar bir Tether tanımlanmış oluyor ve sisteme bu şekilde girmiş oluyoruz. Yani otomatik pay ediyor. Yani bir coin çifti eklerseniz sistem likidite havuzuna eklendiğinde iki coin'in eşit değerde olmasını sağlamak için otomatik olarak dönüştürme yapar. Dönüştürme işlemi ücrete tabi değildir. Ancak likiditeniz nispeten büyükse burada slippage oluşabilir. Ya da burada Ethereum üstüne gelip Ethereum oranını belirleriz ya da U S D T üstüne gelip U S D T'nin de oranını istediğimiz şekilde belirliyoruz. Burada gerekli miktarı yazdıktan sonra arkadaşlar kaldıraç oranı var. Kaldıraç oranı bir ila üç şeklinde. Bir de zaten kaldıraç kullanmıyoruz. Burada iki kaldıraç ya da üç kaldıraç kullanılabilir. Dediğim gibi kaldıraç risktir. Risk olduğu için de ben pek tavsiye etmiyorum. Elbette bu riski göze alıyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Burada aşağıda likidite ekle bölümüne geldikten sonra işlemimiz tamamlanmış oluyor. Bu kadar basit ve kolay. Yani sistemin özü şu. Daha önce nasıl ki arkadaşlar stake yapıyoruz. Belli tokenları stake yapıyoruz. Bu da buna çok benziyor. Ama bunun özelliği biraz daha A P I'sinin, yani yıllık getirisinin yüksek olması ve burada havuz içerisinde yıllık getiride bir esneklik olması, bu yönüyle biraz daha kazanç fırsatının diğer anlamdaki stake'lere göre, diğer borsalardaki stake'lere göre yüksek olduğunu söyleyebilirim. E, tabii burada küçük riskler de bulunuyor. Onları da size ifade edeceğim. Ama genel anlamda uzun dönem düşünenler, yani hodl yapanlar, elinde Ethereum, Bitcoin ya da BitToken olanlar bu sistemi kullanıp buradan günlük getiri de elde edebiliyorlar. Dediğim gibi yani bu yıllık bazda faizler söyleniyor ama bunun arkadaşlar hesaplanması günlük şekilde yapılıyor. Biraz daha ayrıntılı bakalım. Bybit likidite madenciliği için hangi tokenları destekliyor? Burada Tether, Bitcoin, Ethereum ve Bit desteklenmektedir arkadaşlar. Yine likidite madenciliği işlemleri için herhangi bir ücret alınıyor mu? Arkadaşlar burada herhangi bir ücret talebi yok. Takas esnasında ücret alınıyor. Bu da binde üç oranında arkadaşlar. Ancak kazanılan takas ücretleri likidite sağlayıcılara dağıtılacak. Şimdi diğer olgu ise likidite madenciliğinin karşılanması için gerekli olan K Y C'yi yapmanız gerekiyor. Bu doğrulamayı yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ana param ile ilgili bir risk söz konusu mu? Burası önemli.
Bybit'in likidite madenciliğinde eklediğiniz token miktarları çarpımının zaman içerisinde sabit kalmasını sağlamak için X çarpı Y o da eşittir K kuralı uygulanır. Ancak likidite havuzlarında geçici kayıp yaşanması söz konusu olabiliyor. Burada arkadaşlar X çarpı Y eşittir K. Burada X ve Y her bir token'ın havuzdaki miktarını temsil ediyor. K ise önceden tanımlanmış bir sabit olarak arkadaşlar karşımızda duruyor. Burada dediğim gibi çeşitli dönemlerde belirli aralıklarda bu şekilde ana parada bir miktar kayıp oluşabiliyor. Bu riski arkadaşlar görmemiz gerekiyor. Bu risk çok düşük olsa da genel olarak var. Bunun da temel nedeni dediğim gibi oradaki esnek durum, yani genel itibariyle uzun süre durulduğu takdirde bu kayıp da kendi içerisinde sistem kendini telafi etmiş oluyor. Son olarak bir örnekle ifade edelim. Bitcoin fiyatının kırk bin dolar olduğunu ve A yatırımcısı saat üç itibariyle likidite havuzuna iki x kaldıraç ile sıfır nokta bir Bitcoin eklediğini varsayalım. Bu durumda A yatırımcısının ana parası dört bin dolar ve likiditesi ise sekiz bin dolar veya dört bin çarpı iki olacaktır. Havuzun toplam likidite miktarı bir milyon dolar ve son yirmi dört saatteki toplam getirisi de bin Tether olsun. A yatırımcısı bir sonraki gün gece yarısı, yani yirmi dört saat sonra arkadaşlar saat üçte sekiz Tether getiri elde edebiliyor. Sistem genel olarak bunun üzerine kurulmuş durumda. Evet, sistem oldukça basit. Sisteme girmek için burada Earn kısmı var. Earn kısmına geldikten sonra likidite madenciliği bölümü var. Buradan da ulaşabiliyoruz. Yine dediğim gibi bunun linkini videonun altında sizlerle paylaşıyor olacağım. Elinizde Bitcoin, Ethereum ve Tether, e, yani nakit tutuyorsanız burada arkadaşlar buradaki getiri havuzundan faydalanabilirsiniz. Ne diyelim, şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.